Girdi, arabanın kaçmış.
Telefon telefon da var.
Telefon falan da var. İki kişi.
Mobese görmüyor musun?
İşte biz aşağıda oturuyorduk. Bir, e, biri yani gürültüyü duyduk biz. Biri aşağıya doğru kaç, kaçtı. İşte koştuk baktık, arabadan duman çıkıyordu e, şey olarak. Sonra polisler geldi artık.
Abi sen de bizi çektin, haber etme.
Bir tane telefon var.
Telefon mu var?
Bunda bir tane telefon var.
seksen üç yetmiş merkez, seksen üç seksen iki, seksen.
Kapılar açık.
Burada alkol var.
seksen üç yetmiş altı.
Alkol var zaten.
seksen üç yetmiş altı doğrudur efendim, görev yerimizdeyiz.
Çekici çağırıyorum abi.
Çağır abi, çağır.
Döveci arayayım mı?
Tam diye yazıyor zaten.
Yazıyor da ben sana değil.
Abi, abi vallahi bir şey kötü bir şey kullanmıyorum ben ya. Çok üzülüyorum sizden ya. Komiserim.
Tamam, tamam. Orada bakacağız.
Üfle. Kuvvetli.
Dur diyene kadar kuvvetli.
Kuvvetli bir şekilde üfle ben tamam diyene kadar. Ben tamam diyene kadar kuvvetli bir şekilde üfle. Ya bunlar fayda etmez. Boşa uğraşma.
Uğraşma abi zaten.
Tamam üfle.
Balon üfle. Sert şekilde.
Üfle, üfle. Dilini koymana gerek yok. Üfle.
Sert şekilde. Dilini hiç koyma. Geldi mi?
seksen üç iki yüz altmış beş merkez.
üç sıfır üç.
Merkez
Bir, onu bir görebilir miyim?
iki bin beş yüz İşte uzaklaştırma sonra şahıs ayrılmış efendim.
Dur şöyle. Şöyle.
Şu an içinde şikayet yok normalde.
Allah'tan yalvarıyorum.